Mert Celal ne yapıyorsun? Mert Celal alışverişe geldi. Bir sürü şeyler aldık. Bak kıyafetler var. Hadi gel bakalım. Hadi geç bakayım kıyafetlere bakalım. Gel Mert Celal hadi gel. Gel bakalım burada neler varmış. Arkadaşlar bir sürü çocuk kıyafetleri var. Mert Celal için baktık. Şöyle alışverişe geldik. Oğlum gel bak bunlara bakalım. Bunlar nasılmış? Mert Celal gel. Gel buraya gel oğlum. Gel. Gel bakalım buraya. Tulum acaba alsak mı sana Mert Celal ya? Tulum giyer misin? Hmm. Şuradaki takımlar nasıl? Güzel ama. Ne o? Bu ne bak? Ayıcık var. İsimli ayıcık var Mert Celal. Güzel aslında uygun. Ha, çekme çekme. Çek. Aa yapışkı. Hadi yapışkanlığını tak. Tak anneciğim. Tak oraya. Çıkarma. Hadi tak. Takıyoruz. Hoppa. Hadi gel. Gel başka yerlere bakalım. Bırak onu. Hadi gel. Bakalım başka neler varmış. Mert Celal gel bakalım. Aa, Mert Celal'e kıyafetler aldık biz arkadaşlar. Evet, sana da aldık çoraplar. Hayır hayır onu koy. Onu koy. O, sana aldık biz. Seninkiler ayrı yerde. Bunları koyalım. Gel. Gel dışarı çıkıp bakalım mı? Ver ben taşıyayım mı? Yardım edeyim mi sana? Gel buraya yanıma. Arkadaşlar bakın çeşit çeşit. Gel. Gel oğlum. Hmm, bakalım neler varmış. Ama gitme bir yere. Mert Celal. Neredesin? Kayboldu Mert Celal. Sen kayboldun. Ben de şimdi kendime birkaç sivit bakayım. Gel Mert Celal. Gel şunlar nasıl? Mert Celal sana şunlardan alalım mı? Oğlum. Sen neredesin? Ben seni arıyorum. Yola çıkma, yola çıkma. Gel bu tarafa. Gel yola çıkma anneciğim. Gel. Neredesin? Mert Celal oradaymış. Nereye kaybolmuş? Buradaymış. Hadi gel gel. Gel buradan çıkalım Mert Celal. Sen burayı oyun diye gördün. Aa bak burada güzel bir sivitler var. Gel seni buraya.